Hanımlar beyler, canlı yayınımız başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Bugün on yedi Ocak iki bin on üç günlerden Perşembe ve saatlerimiz on altı otuz iki şu anda. Canlı yayına başlamadan önce bugünün çok verimli bir gün olduğunu ben düşünüyorum. Umarım hepiniz için aynı şey geçerlidir arkadaşlar. Ee, Euro dolar paritesi için kırılma aralığımızın üzerinde kaldık ve e, otuz üç elli yedi gibi e, seviyelere ulaştık yukarı yönde. otuz üç elli yediye hedefliyorduk. otuz üç otuz bir, otuz üç elli yediye. Ondan sonra sabah saatlerindeki canlı yayında da hatırlıyorsanız sizlere şuradaki otuz üç seksen, oh, tam nokta atışı oldu. otuz üç seksen seviyesinden bahsettik ama otuz üç yetmiş altı seviyesinden dönüş gerçekleşti arkadaşlar. Artık bu seviyeye geçilmediği takdirde geri çekilmelerin zaten gelebileceğini paylaşmıştık sizinle. Yine e, son dakika analizleri bölümünden saat olarak tam olarak bilmiyorum ama on beş otuz civarlarındaydı galiba. Tam haber sonrası. Çünkü arkadaşlar haberler olumlu gelince e, biz de bu şekilde bu uyarıda uyarı yapmamız gerekti. Geri çekilmeler otuz üç otuz bire kadar gelebilir demiştik. E, otuz üç otuz bire kadar da gördüğünüz gibi geri çekilmeler zaten geldi arkadaşlar. Buradan tepki vermesi de bizim için iyi oldu. Çünkü ilk hedefimiz burasıydı. Buradan tepki vermesi bizim için de güzel bir sinyal oldu. Şimdi bakalım otuz üç otuz seviyelerinin daha da altına inmesi durumunda otuz üç on beşler yine karşımıza çıkacak ama kırılma seviyesi olarak artık otuz üç on beşleri değil otuz üç sıfır sıfırları baz almak bence daha sağlıklı olacaktır. Euro dolar paritesi için söyleyebileceğimiz şey şu an için bu. Ee, çok da fazla detaya girmeye gerek yok zaten. Görünen köy kılavuz istemez. Ve bir sonraki hedefi de işaretleyelim. Şu tepe noktası olacaktır. otuz dört sıfır iki orta vadeli yukarı hareket için buranın mutlaka üzerinde kalınması gerekiyor. Şu seviyelerden e, seksen, seksen beş, doksan civarlarından bir tepki verdi verdi e, ki ilk tepki yaptı, devamı gelir mi bilmiyoruz. Bu otuz üç otuzlara bağlı, altına inilmesine bağlı. Bunu başarırsam geri çekilme mutlaka devam edecektir. Sterlin dolar ve euro dolar paritesi bugün muhteşemdi arkadaşlar. Gece saatlerinde ne dediysek aynıları gerçekleşti. Ee, kırılma seviyelerimiz kırılmadı. Kırılma seviyelerimizin üzerinde kalmayı başardık. Altın için dediğimiz, daha doğrusu paylaşmış olduğumuz kırılma seviyesi neydi? bin altı yüz seksen dört altında kaldığı sürece ilk hedefimiz bin altı yüz yetmiş beş sıfır dörttü. Devamında yetmiş iki kırk ve bin altı yüz altmış sekiz on dörde kadar hareketler bekliyorduk.
Ee, görmüş olduğunuz gibi bin altı yüz altmış sekiz on dörde kadar geldi. Bakın burada bir hareketli ortalama vardı. Pardon, kayda da sokalım şunu. Evet. bin altı yüz altmış sekiz on dörde kadar geldi. Buradan sonra hareketli ortalamadan bir tepki verdi. Şu anda bin altı yüz yetmiş beş sıfır dörtlere doğru gidiyoruz. Bakalım bu seviye kırılırsa tekrar yetmiş dokuz otuz birler karşımıza gelecek. Ee, ama kırılamazsa yeniden şu seviyelerden geri çekilmeler gelebilir. yetmiş beş sıfır dört bir karar noktası arkadaşlar. yetmiş beş sıfır dörde o yüzden çok dikkat edelim. Bu seviyelere kadar gelirse buradan bir geri çekilmeyle karşılaşma ihtimali yine söz konusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, geçilirse de yukarı doğru yetmiş dokuz otuz birler karşımıza gelebilecek hedef konumunda şu an için. Tamamdır. Bunu da paylaşmış olalım sizlerle ee, şu an için. seksen dört seviyesinden ki bakın bugünün en yüksek seviyesi kaç görüyor musunuz? seksen üç seksen altı. Yani bizim kırılma aralığımızdan sadece bir buçuk piplik bir e, yani gerçi bir buçuk pip kala geri çekilme başladı ve hedefe doğru yürüyen arkadaşlar yüz elli altı pip civarlarında bir kar aldılar. Kimdir onlar? Aramızdalar mı acaba? Aramızdalarsa bir el kaldırabilirler mi? Çok sevinirim. Kimdir o arkadaşlar? Suzan Hanım var e, görmüş olduğumuz kadarıyla. Başka varsa gene bekliyorum. Bu aşağı hareketi ya da şuradaki dip noktalarından yukarı tepkiyi, yukarı tepkiden faydalanabilen arkadaşlarımız var mı? Çünkü bakın devamı gelirse yetmiş dokuz otuz birler yine karşımıza çıkacak. Ender Bey var, sağ olsun kendisi de bu işten faydalandığını söylüyor. Arkadaşlar analizleri takip ettikçe nasıl yorumlanması gerektiğini e, çok daha iyi kavruyorsunuz. Eminim bundan. O yüzden süreklilik sağlarsanız, yani bu canlı yayınları ve gece analizlerini sürekli olarak takip ederseniz ve piyasadaki tepkilerin nasıl olduğunu ve analizleri nasıl yorumlasaydık da bu hareketi yakalardık şeklinde e, eğer biraz daha artık bu da bir tecrübe kazanmak anlamına geliyor. Bu tecrübeyi de kazanırsanız, analizleri yorumlama tecrübesini kazanırsanız yapmış olduğumuz, ee, emin olun ki çok daha faydalı sonuçlar alacaksınız. Çünkü burada sinyal veremiyoruz yasal olarak. E, bunun yasak olduğunu bildiğimiz için. Fakat sinyal yerine zaten e, yapmış olduğumuz analizlerde e, size oldukça yol gösteriyor diye düşünüyorum. Bunun da en güzel örneği zaten bugünkü analizler oldu. En son örneği diyelim aslında, en güzel örneği değil. Çok daha bunun gibi birçok örnek var. Her hafta kesin bir iki kere karşılaşıyoruz zaten. Ee, Adem Bey demiş ki euro dolar e, Ciyum el kaldıramıyorum ancak saygıyla ediyorum demiş. Adem Bey ne demek? Ender Bey sayenizde demiş. Suzan Hanım şablonlar çok işe yarıyor hocam. Ellerinize sağlık demiş. Peki.
Ee, şimdi arkadaşlar altın içinde bin altı yüz yetmiş beş sıfır dörde geldik. Bakalım karar aşamasındayız. Biraz sonra e, bu durumu da beraber inceleyeceğiz. Bakalım ne şekilde karar vermemiz gerekiyor euro dolar paritesinde. Ve gelelim, e, bunu da birazdan kayıt bittikten sonra sizlerle beraber inceleyeceğiz. Yeni hareket ne tarafa doğru olabilir? Sterlin dolar için arkadaşlar ne demiştik? bir altmış elli sekiz seviyesi kırılmadığı takdirde aşağı hareket beklentimiz devam ediyordu. bir elli dokuz yetmiş sekiz ilk hedefimizdi. Bir kere ulaştık. Sonrasında bakın tam olarak çizmiş olduğumuz üçgenin, ki şurası bir trend çizgisidir aynı zamanda. Yani şuradaki üçgen şuradaki e, aynı zamanda şu tepeyle birleştirdiğimizde bir trend çizgisidir ve görmüş olduğunuz gibi tam trend çizgisinden tekrar geri dönüş gerçekleşti. Ee, şu seviyeden buradaki elli dokuz elli dört seviyesindeki hedefimize kadar da ulaştı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sterlin dolar paritesi için de zaten e, kırılma seviyemizin altmış elli sekiz olduğunu, ilk hedefin elli dokuz kırk üç olduğunu, bakın şuradaki seviye ilk olarak belirtmiş olduğumuz seviye belirtmiştik. Buranın altında kalırsak elli dokuz on dörde kadar düşüşün devamının bekliyor muyuz? Aynen öyle bekliyoruz arkadaşlar. elli dokuz on dört, eğer ki elli dokuz elli dört seviyesi kırılırsa ulaşılmasını beklediğimiz hedef, yani yaklaşık olarak kırk pip civarlarında, bu kırk piplik hedefe de gelme ihtimalimiz yine söz konusu olacaktır eğer geri çekilme devam eder ise. Tamamdır. Bunu da en azından paylaşmış olduk sizlerle. Ee, aşağı hareketinin devamında da bir nokta elli dokuz on dörtler şu anda gözüküyor. Eğer tepki verirsek tekrar yukarı doğru küçük yukarı tepkilerle karşılaşabiliriz. altmış on sekize kadar mesela. Peki sterlin doları da bu şekilde bitirdik. Görünen tablo şu oldu. Genel olarak özetlediğimizde her üç parite için otuz on beşin altında aşağı bekliyorduk. Şuradaki seviyenin sabah saatlerinde geldik ve aşağı doğru yaklaşık olarak kırk sekiz pip verdi. Sonrasında bu seviyenin üzerine çıkarak öncelikle otuz, otuz bir, otuz üç otuz birleri ve otuz üç elli dörtleri test etti. seksen hedefimize beş, dört beş pip kala geri çekilmeler yine, e, güncelleme yaptığımız saatteki hedefimize otuz üç on dört, on dört, pardon, otuz üç otuz birlere kadar, hatta otuz üç otuz üçten dönmüş arkadaşlar. Tam olarak hedefe ulaşmamış. Buradan küçük dönüşler var. Hala, e, kırılma ihtimali söz konusu olan bir yer. Sterlin dolar az önce zaten çok kolay bir şekilde, kısa bir şekilde özetledik ve altında bu seviye kırılmadığı takdirde bakın şablonlarda net olarak göreceksiniz. Aşağı hareket bekliyorduk yaklaşık. Biz yüz elli üç pip bekliyorduk. yüz altmış altı pip gerçekleşti ve buradan hareketli ortalamamız ve trend çizgimizden, ki bu trend çizgisi nereden geliyor? Onu da size bir gösterelim. Bakın şöyle günlük grafikler, pardon şu şekilde. Bu bir kırılma seviyesiydi arkadaşlar. dört saatlik grafiklerde günlükten daha net olarak göreceğiz. Bakın şuradaki seviye Şu kırılma seviyesiydi. Üzerinde günlük kapanışlar yapmamıza rağmen bin altı yüz seksen dört direnci olduğunu söylüyorduk size. Bu dirençte çalıştı. Bugün de çalıştı. Dün de çalışmıştı. Ondan önceki günde çalışmıştı. Bakın şimdi günlük grafikler göstereyim size. Bugün çalışmıştı ve dün yine aynı şekilde buradaki direnç çalışmıştı ve ondan önceki gün yine aynı şekilde bin altı yüz seksen dört seviyesindeki direnç yine çalışmıştı ve buranın üzerinde saatlik kapanışlar gerçekleşmiyor arkadaşlar. dört saatlik grafiklere bakalım. bin altı yüz seksen üç ellinin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleşmiyor arkadaşlar. O yüzden geri çekilme de geldi. Dolar T L'ye bakacağız son olarak kısaca. E, Dolar T L için şöyle bir şey yapalım. Dolar T L'yi şu tarafa alalım. Dedik ki arkadaşlar aşağı hareket beklentimiz var. Yalnız şablonlardan hemen e, bu dolar T L'yi eklememiz gerekiyor. Nedense şablonlar gitmiş. Tekrar sizinle paylaştığımız gibi biz de yüklüyoruz bazen. Dedik ki sabah saatlerinde yukarıda e, şuradaki bölgemiz var demiştik. E, yetmiş yedi otuz yetmiş yedi kırk civarlarındaki bölge kırılmadığı takdirde aşağı hareket dedik. Ve kısa vadeli direnç olarak da yetmiş yedi, yetmiş altı altmışları baz almıştık. Bu seviyenin altında aşağı hareket bekliyorduk. Geri çekilme gerçekleşti. Sabahki canlı yayında yetmiş altı yirmi beşi kırmış. Buradaki seviyeye doğru gidiyorduk yetmiş altıya. Ee, bu seviyeyi de geçtik arkadaşlar ve bir sonra belirtmiş olduğumuz yine sabahki canlı yayında takip edebilirsiniz. Ya da e, izlemişseniz zaten hatırlayacaksınız. yetmiş beş altmış altı hedefimiz vardı ve bu hedefe kadar geldik ve buradan şu anda bakın altında saatlik bir kapanış yapmadan e, yukarı tepkiler vermeye çalışıyor. Kırılırsa aşağı hareket yetmiş beşlere doğru devam edebilir. Onu da söylemiş olalım sizlerle. Bu arada altın hala yetmiş beş sıfır dördü geçemedi arkadaşlar, görüyorsunuz. Kuvvetli bir direnç demiştik. Ee, birazdan demiş olduğumuz gibi altını biraz daha yakın takibi alacağız. Peki, e, dolar T L için son olarak da şunu söyleyeyim. Eğer elli beş, pardon yetmiş beş altmış altının da üzerinde kalmaya devam edersek yetmiş altı sıfır iki ve yetmiş altı yirmi beş sonrasında yetmiş altı altmış altı yine gün içerisinde bile görülebilecek seviyeler, özellikle euro dolarda ki hareket miktarı e, aşağı yönde olursa yine bir miktar yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Biraz olsun dolar tarafından da destek alabilir. Tamamdır. Şimdilik özetler bu kadar. Ee, bakalım bu özetlerin devamında ne olacak? Ee, bunları da bizimle beraber, burada olan arkadaşlarla beraber takip edeceğiz. yetmiş beş sıfır dörtten yine aşağı doğru on piplik bir tepki var. Bakalım devamı gelecek mi? Hep beraber inceleyeceğiz.